Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bugün Bulgaristan transit vize randevum vardı. Başvurumuzu yaptık. Size de gerekli evraklar neler, süreç nasıl ilerliyor, bununla ilgili yine bilgi paylaşacağım. Parmak izimi verdim. Evraklarımı içeri teslim ettim. Sürecim başladı. Ayın beşinde çıkacağı söylendi. Ayın beşi gibi mail beklemem gerektiği söylendi. Ben daha erken talep ettim. Özel bir dilekçe yazdım. Kendi el yazımla. Daha erken ihtiyacım olduğunu, eşimin sağlık sorunlarından dolayı. Umarım daha erken verirler. Size de bu videoda Bulgaristan transit vizeye Karadağ'dan buradaki Bulgaristan konsolosluğundan nasıl başvurursunuz? Bununla ilgili edindiğim tecrübeleri aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. Buyurun başlayalım. Şimdi öncelikle bir özet geçmek istiyorum. Süreç nasıl ilerliyor? Burada resmi doldurması gereken başvuru formu var. Sıkılacaklar olabilir. Bireysel olarak bu konuyla ilgilenenler, merak edenler için bir özet geçeyim. Şimdi önce mail atıyorsunuz. Direkt gidebilirsiniz tabii ki. Ben buraya geldiğimde konsolosluk Christmas, Noel tatilinde olduğu için mail gönderdim. Web sitesindeki mail adresine. İnşallah ekrana da yansıtırız ilgili mail adresini. Yine siteyi de koyarız. E, oradan kontrol edin her zaman. Verdiğim bilgilerin hiçbiri yüzde yüz doğru olarak bakmayın. Her zaman kendi kontrolünüzü yine yapın. Sadece yardımcı olmak amaçlı teyit edin. Maili attım. Mailime cevap geldi. Gerekli evrakların listesini bana gönderdiler. Gerekli evrakları tamamlayıp randevu gününde evraklarla birlikte gelmemi söylediler. on on beş gün sonrasına verdiler. Ayın yirmi ikisine, yani bugün videoyu çektiğim tarihte benim randevum, evrak teslim randevum bugündü. Ben başvurduktan sonra on beş yirmi günlük bir ileriye verdiler. Evrakları vermeye gittim. Podgorica'daki Ziraat Bankası'nın yanında ikinci kata Bulgaristan Başkonsolosluğu'nda evrakları orada teslim ediyorsunuz. Randevudan on beş yirmi dakika önce gitmenizi tavsiye ederim. Ben erken gittim. yirmi beş dakika erken gittim. Tıkladım kapıyı. Dışarıda kameralı sistem var zaten. Zile basıyorsunuz. Evraklarımı aldı. Randevumu sordu. Ben on birde olduğunu söyledim. İngilizce iletişim kurduk. Ben elimden geldiğince konuşabildiğim kadar konuşmaya çalıştım. İngilizcemin iyi olmadığını daha önce söylemiştim zaten bu kanalda. Herhangi bir dil eğitimi görmedim. iki yıllık üniversite mezuniyetimde tabii ki İngilizce derslerimiz oldu ama eğitim sistemimizi biliyorsunuz durumunu. Kendi çabalarımla son iki yılda toplamda on beş tane ülkeyi ziyaret ettik. Geliştirebildiğim kadar, işimi görecek kadar İngilizcem var şu anda. Bu İngilizceyle gittim. Türkiye'den başvurmadım. Karadağ ilk geldiğimizde Türkiye'den başvurdum. Türkiye'den aldım. Bu ikinci başvuruşum Bulgaristan transit vizeye. Şimdi özetimizi tamamlayalım. Özetimiz de uzun oldu. Bu nasıl özetse? on dakika on beş dakika bekledim. Zaten randevuma da o kadar vardı. Önden evraklarımı aldı beyefendi. Beni içeri davet etti. Parmak izi alacağını söyledi. Parmak izi için bir tane banko gibi bir cihazın önünde beklememi söyledi. Kendisi içeriye geçti. Zaten fazla çalışan içeride yoktu. Bir tek kendisini gördüm. İçeri geçti. Sağ el dört parmağını, sonra sol el dört parmağını, sonra da baş parmakları koymamı söyledi. Sırayla parmaklar bitişik bir şekilde, yoksa olmuyor. Bu şekilde koydum. Normal vesikalık fotoğraf da götürüyorsunuz. Bir adet Bulgaristan vize ölçülerine uygun. İnternette çıkıyor Bulgaristan vize deyince. Yine veririm ekrana ölçülerini. Ancak bana gönderilen mailde fotoğrafın ölçülerine dair bilgi yoktu. Onu da yine işleyeceğim.
İstenilen evraklarda eksik açıklanmayan yerler var. Eksik ve saçma bulduğum. Önemli belgelerin fotokopilerine dair örneğin. Fotokopisi mi isteniyor, orijinali mi isteniyor yazmıyor. Özetimiz, uzun özetimiz bu kadar olsun. Bana tekrar mail göndereceğini söyledi. Ayın beşi gibi mailleri kontrol etmemi istedi. Ayın beşi gibi çıkacağını tahmin olarak, kesin bir şey yok. Daha erken de olabilir çünkü ben dilekçe yazdım. Bu şekilde bilgi verdi beyefendi bana. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, süreci eksiksiz olarak sizlere şu anda anlatıyorum. Ee, ilk önce benim gönderdiğim mailden başlayalım. Translate'ten zaten yazdım. Merhaba, umarım iyi bir Noel tatili geçirmişsinizdir. Mutlu yıllar dilerim. Karadağ'dan Türkiye'ye aracımla seyahat edeceğim. Transit vizeye ihtiyacım var. Bunun için randevu talep ediyorum. Konsolosluk ne zaman açılacak? Bunu bilmek istiyorum ve yardıma ihtiyacım var. Çünkü bunu ilk defa yapacağım. İlk defa dedim. Aslında ilk defa değil, ilk defa Karadağ'dan yapıyorum. Uzatmak istemedim. Çeviride uzun cümleler kurunca saçmalıyor çünkü. Hangi adımları izlemem gerektiği konusunda bana rehberlik edebilir misiniz? yedi Ocak'ta göndermişim bir de. sekiz Ocak'ta saat on birde cevabımız gelmiş. Tam buraya mail adresini koyalım. Bununla ilgili bir şey belirtmek istiyorum. Bugün bir tane hanımefendiyle tanıştık konsoloslukta sıra beklerken. Kendisi arkadaşının mailinden mail atmış. Ve pasaportunun çıkacağı tarihi de aynı şekilde o maile bildirecekleri için kendisi devamlı arkadaşına gidip sorması lazım. Bu şekilde yapmayın. Uğraşırsınız. Kendinize ait bir mail olsun. Ve o mailin de şifresini, her şeyini kurtarma, telefon numarası, her şeyi sağlam olsun. O maille iletişim kuruyorsunuz çünkü bu süreçte baştan sona. Yani isterseniz ilk başlatırken gidip fiziksel olarak başlatabilirsiniz. Ondan sonra yine mailden ilerliyor yani. Eninde sonunda maile ihtiyacınız var. Cevap geldi ertesi gün. Sayın Bay, umarım bu mesaj size iyi ulaşır. Size Schengen Transit Vizesi başvuru süreciyle ilgili kapsamlı talimatlar sağlamak için yazıyorum. Başvurunuzun eksiksiz olduğundan ve gerekli zaman çizelgesi içinde gönderildiğinden emin olmak için lütfen aşağıdaki bilgileri dikkatlice inceleyin. Başvuru zaman çizelgesi. Lütfen başvuru tarihiniz ile planlanan seyahat tarihiniz arasında en az on beş gün olması gerektiğini unutmayın. Birinci şeyimiz bu. En önemli şey. Başvuru tarihi. Sizin başvuru tarihiniz ne zaman? Evrakları teslim ettiğiniz gün. Evrakları teslim ettiğiniz günden itibaren on beş gün sonrasını planlamanız gerekiyor. Keşke mail attığımızdan itibaren olsun. Bugün evrakları teslim ettim ya. Bugünden itibaren on beş gün sayacaksınız. Ben beşinde başlattım. Birinci uyarımız buydu. Seyahatiniz acil ise aciliyeti kanıtlamak için destekleyici belgeler sunmanız gerekir. Benim normalde şu an yüzde elli acil. Detayını vermek istemiyorum. Eşimin bana şu an ihtiyacı var Türkiye'de. Ben zaten bunu hastane raporuyla birlikte verdim içeriye şu anda. Bakalım ne olacak göreceğiz. Dikkate alacaklar mı almayacaklar mı? Seyahat acilse destekleyici belgeler sunmanız gerekir. Randevu uyumluluğu. Bir sonraki müsait randevu aralığı yirmi iki Ocak saat on birdedir. Lütfen daha önceki tüm aralıkların tamamen dolu olduğunu unutmayın. Bu konuda anlayış ve işbirliğiniz için teşekkür ederiz. En yakın randevu tarihini size söyledi mi? Artık sizin randevunuz bu. Burada Türkçe olarak biraz ben zor anladım. En yakın müsait tarih bu diyor sana. Bana göre net değil bu cümle. Ben çünkü şüphede kaldım. Tekrar hatta mail attım. Onu da okuyacağız. Çünkü Türkiye'deki Bulgaristan e, transit vize süreçlerinde online olarak başvuruyorsun. Tüm bilgilerini oraya giriyorsun. E, S M S geliyor, onaylanıyor vesaire. E, emin oluyorsun, ha o aldım ben randevumu. Tekrar hatta randevuyu sorgulayabiliyorsun. O şekilde her şey online. Ama burada online şu an yok. Gerekli belgeler. Başvurunuzun sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesi için aşağıdaki belgeleri hazırlayın. bir. Pasaport. Pasaportun alt maddeleri gerekliliğinin en az iki sayfa boş bulunmalıdır. Son on yıl içerisinde çıkarılmış olması. Schengen bölgesinden ayrılmayı planladığınız tarihten itibaren en az üç ay geçerli olmalıdır. Veya birden fazla seyahatiniz varsa son konaklamanızdan itibaren. Schengen bölgesinden ayrılmayı planladığınız tarihten itibaren en az üç ay geçerli olmalıdır. Schengen bölgesi neresi oluyor arkadaşlar? Burada Bulgaristan. Bulgaristan'a girdiğin andan itibaren en az üç ay daha geçerli olmalı. Hatta girmeden, sınır kapısına varmadan önce üç ay geçerli olmalı. Çünkü burada giriş çıkış falan demiyor. Ayrılmayı planladığın tarihten itibaren. Birden fazla seyahatiniz varsa son konaklamanızdan itibaren. İşte Sırbistan'da kalacaksın, Karadağ'da kalacaksın, Bosna Hersek'te kalacaksın. Son konaklaman neresiyse Bosna Hersek mi? Orayı baz al yola çıkmadan önce. Pasaport fotoğrafı. Pasaport formatında yeni çekilmiş bir fotoğraf. Bakın pasaport formatında diyor. Arkası beyaz vesaire bir şey demiyor. Ama ben çektirdim o şekilde. Arkası beyaz yaptı arkadaş. otuz beş milim genişliğinde ve kırk beş milim uzunluğunda. Alt kısmı otuz beş milim, yanları kırk beş milim. Son üç ay içerisinde olan bir fotoğraf. Burada diyor ki zaten yeni çekilmiş bir fotoğraf diyor. Bakın mesela benim bu fotoğrafım eski fotoğrafım mesela. Tam İstanbul'da çektirdiğim, oradan başvururken mesela bu fotoğrafım, bu da yeni fotoğrafım. Burada çektirdiğim, altı yedi euroya çektirdiğim dört tane fotoğrafı. Bu fotoğrafta saçım kısa, tamam mı? Sakallarım kısa. Bu fotoğrafta saçım uzun, sakallarım aynen şu an olduğu gibi. Yani hani şey demeyin yani, ya ne olacak ya, benim zaten var o eski fotoğrafım. İşi riske atmayın. Fotoğrafınızı çektirin. Oturma izni. Başvurudan en az üç ay önce alınmış. Tam şurada altında oturma izni üçüncü evrak. Maddeyi okuyorum. Başvurudan en az üç ay önce alınmış ve Schengen bölgesinden ayrılmayı planladığınız tarihten itibaren en az üç ay daha geçerli Karadağ oturma izni. Bu şekilde. Buradaki başvurudan en az üç ay önce alınmış ne demek? Arkadaşlar şurada size bu I D kartın verildiği tarih var. Altta, sol altta, fotoğrafın kenarında. Buradaki tarihten itibaren hesaplayın. üç ay dolmuş olacak size verildiği tarihten itibaren. İkinci detay. Schengen bölgesinden ayrılmayı planladığınız tarihten itibaren en az üç ay daha geçerli Karadağ oturma izni. Yani şurada da sağ altta da şu köşede de son geçerlilik tarihi var. Son geçerlilik tarihinin üç ay olması lazım. üç ay daha, yani üç ay kalmış olması lazım. Bir yıllık alıyoruz ya oturma izinden. dört. Tamamlanmış vize başvuru formu. Formun imzalanması zorunludur. Formu gösterelim. Bu şekilde. İmzalanması zorunludur. En arkada bu sayfada beşinci sayfa olması lazım. Şurada alt kısma imzalıyorsun. on sekiz yaş altı başvuru sahipleri için formun her iki ebeveyn veya yasal vasi tarafından imzalanması gerekmektedir. Yani hem anne hem baba imzalayacak. Vasi varsa vasi imzalayacak. Parantez içi başvuru formunu bu e-postaya ekte bulabilirsiniz. Evet, mailin en altında ekte gönderiyorlar P D F'i. İndirip alabilirsiniz. Bunu şimdilik bu kenara koyalım. Sıra yine oraya gelecek birazdan. Onu detaylı dolduracağız birlikte, tamam mı? Seyahat sağlık sigortası hemen alalım.
Bu şekilde. Acil tıbbi yardım, hastaneye yatış ve geri gönderilme, ölüm hali dahil, dahil masrafları karşılamalıdır. Teminatın en az otuz bin avro olması gerekiyor. O da şurada yazıyor. Ben burada Karadağ'daki bir sigorta firmasında yaptırdım. Şöyle, yani reklam değil, söyleyeyim, Sava Sigorta. Orada Nebo, Nebo abi var. <laughs> Nebo beyefendi. Çok diyaloğu iyi birisi kendisi. Arkadaş olduk kendisiyle de. İyi bir insan. Orada yaptırabilirsiniz. Ben bir haftalık yaptırdım. altı euro yirmi sent ödedim. Adresini şeyini koyarız. Benim gönderdiğimi söyleyin arkadaşlar. Honda öyle biliyor beni. Honda Yunus Türkiye. Bu kadar. Tabii o zaman hatırlıyor. Kapıdan içeri girince Honda diyor. <laughs> Tamam, bunu da koyduk şimdi kenara. Evet. otuz bin avro yazacak. Diğer detayları karşılayacak. Ama özellikle otuz bin avroyu iki kere kontrol edin. Sigortanın Schengen bölgesinin tamamını ve kalış sürenizi kapsaması gerekmektedir. Schengen bölgesinin tamamı, teminatlar, işte bu yasal şeyler oraya göre olacak. Tamam mı? Zaten sigorta acentesine gidince soruyor. Söylüyorsunuz Schengen için lazım. Bu ben Bulgaristan için lazım dedim. Ve kalış sürenizi kapsaması gerekmektedir diyor. Şimdi ben kalacağım mı? Bulgaristan'da kalmayacağım. Böyle bir şey planlamıyorum. yirmi dört saat içinde gireceğim, çıkacağım. Bir üç dört saat içinde maksimum çıkacağım ben. Giriş yapacağım, çıkacağım. Burada bu ne demek? Size verilen transit süre dahilinde o süre içerisinde kapsaması lazım. Ben şimdi bir günde girip çıkacağım halde yedi günlük yaptım. Belki planlarım değişir. Birkaç gün sonra giderim. Bir daha sigortayla bir şeyle uğraşmamak. beş euro fazla harcadım. Evet. Destekleyici belgeler. Banka ekstresi. Banka ekstrem şu an burada yok. Verdim içeri. Bir tane aldım zaten. Ziraat Bankası'na gittim işe. Hesabımda para yoktu. Yolculuk masraflarımı karşılayacağına dair kendim uygun gördüğüm bir tutarı oraya yatırdım. Birkaç kişiye de danıştım. İşte bin euro, iki bin euro ne kadar koyabiliyorsan koy şeklinde bana bir fikir verdi. Ben de rakam rakam koydum. Önce parayı yatırdım. Sonra hesap dökümünü istedim. Hesabıma yatırdığım paradan konsolosluğun vize başvuru ücretini ödedim. Birazdan sıralama da gelecek. Onu orada detaylı anlatacağım. Orada da önemli detaylar var. Şimdi banka ekstremizi aldık. Son üç aya ait. Aldığın günden geriye doğru. Zaten ayarlıyor gişedeki. Ziraat Bankası'na gidecekler için Amelia Hanım orada var. Karadağ'daki Ziraat Bankası'na gidecekler için. Ben gittiğimde şansa o gün o yoktu. Yarısı gün geleceğini söylediler. Ancak ben işimi halletmek istedim bir an önce. Oradaki diğer hanımefendiyle işimi hallettim. Banka ekstresi alternatif olarak bir sponsorluk mektubu sunulabilir. Nedir bu sponsorluk mektubu? İş yeri. Sizi bir işe davet etmiştir. Bulgaristan'a mesela. O şekilde sizin seyahat masraflarınızı kim karşılıyor? Aslında bunu öğrenmek istiyorlar burada. Destekleyici belgelerin ikinci maddesi. İstihdam belgesi. İş sözleşmesi veya varsa diğer istihdam belgeleri. Yani Türkler genelde burada şirket kurarak burada olduğu için ondan örnek vereyim. Ben de burada şirketi olan bir insan olarak ben ne verdim bu madde için belge? İş sözleşmesi. Arkadaşlar muhasebecinize gidin. Burada şirketi olanlar için. Yani muhasebecinize gidin. İş sözleşmesi isteyin. İş sözleşmesi zaten istediği kadar çıkartıp verebiliyor size. Daha sonra gerekli yerlerine sizin şirketinizin mührünü basıyorsunuz. Sonra imzalıyorsunuz. İş sözleşmeniz de böyle hazır olmuş oluyor. İş sözleşmesi burada kendi kurduğunuz şirkette bir yönetici olarak geçtiğimiz için kendi şirketinizde bir çalışan olarak zaten bu I D kartlara sahip oluyoruz. Resmi prosedürde. Kendi iş sözleşmenizi çıkarıp kendiniz imzalıyorsunuz. Yani böyle bir komik ama böyle yani. Veya diğer istihdam belgeleri demiş. İşte birisinin yanında çalışıyorsanız o olabilir. Sigorta, giriş, kayıt vesaire her neyse bu olabilir. Bir şirketinizin olduğuna dair herhangi bir belge koymalı mısınız? Ya ben koymadım. Hani şirket kuruluş belgesi olsun, Karadağ'daki herhangi bir ya da Türkiye'deki bir şirketinizi ben herhangi birini koymadım. Sadece iş sözleşmesini koydum. Devam edelim. Destekleyici belgelerin üçüncü maddesi. Konaklama kanıtı. Karadağ'daki konaklamanızı kanıtlayan kira sözleşmesi veya noter tasdikli gibi belgeler. Şekil A, noter tasdikli bu şekilde. Şu anki oturmuş olduğum daireyi tutarken yapmış olduğum zaten şirket kuruluşunda şart. O yüzden bu vardı zaten. Bunun fotokopisini, evet şimdi güzel yere geldik. Bu mailde benim hoşuma gitmeyen, açıklayıcı bulmadığım yerlerden biri. Diyor ki konaklama kanıtı, kira sözleşmesi veya noter tasdikli belge gibi belgeler. Şimdi burada veya diyor. Kira sözleşmesi noterli yoksa ne demek? Bu kira sözleşmesi. Biz ilk bunu yaptık. Sonra şirket kuracağımız zaman lazım olacağı için noter sözleşmesini yaptık sonra. Bu şekilde o ya da bu diyor. Bak bu çok önemli bir detay. Herkes noter sözleşmeli yapmayabiliyor şirket kurmadıysa. Burası biraz karışık bir mevzu. Şirket kurarken zaten lazım olduğu için genelde oluyor elinizde. İstisnai durumlar için belirtelim. Çünkü onlar zaten orada esneme payı bırakmış. Kira sözleşmesi veya noter tasdikli belge gibi belgeler bile demiş. Sizi orada zorlamıyor. Ben bunu anladım. Seyahat belgeleri. Destekleyici belgelerin son maddesi. Seyahat belgeleri. Ücretli uçak, otobüs veya tren biletleri veya Bulgaristan'a transit geçiş için kullanmayı planladığınız aracın belgeleri. Burada yine önemli bir ekstrem bir durumdan bahsetmek istiyorum. Önce maddeyi açıklayalım, sonra ekstrem durumdan bahsedelim. Uçak, otobüs biletiniz, tren biletiniz varsa tamam, zaten nereden alırsanız, internettense onun çıktısını alın götürün. Devamı. Bulgaristan'a transit geçiş için kullanmayı planladığınız aracın belgeleri ne oluyor? Ruhsat oluyor. Bu arada ben aracın ruhsatını orijinalini hiç göstermedim. Bugünkü götürdüğüm evraklarda fotokopisini sadece koydum. Orijinali araçtaydı. İçine koymayı unuttum. Sormadı da. Yine benim açıklayıcı bulmadığım bir yer. Aracın belgeleri. Tamam mı abi? Bunun fotokopisi, hani orijinalle birlikte fotokopisi ya da ikisini birden istiyoruz. Yani hiçbir şey yok. Şimdi fotokopisini götürsem orijinalini sorar mı gibisinden. Yani orijinalini götüreceğim ben. Mesela kira sözleşmesi. Kira sözleşmesi noter tasdikli bir para demek. Normal bir kağıttan daha değerli bu. Bunu her çıktı aldığınızda ekstra gidip para ödüyorsunuz bir daha. Şimdi ekstrem duruma gelelim. Bu son maddeyle ilgili, seyahat belgeleriyle ilgili. Arkadaşlar benim şu anda Türk plakalı aracım Karadağ'da. Araç benim üzerime kayıtlı değil. Araç eşimin adına kayıtlı. Ve eşim burada değil. Ben tek seyahat edeceğim. Eşim Türkiye'de. Bu durumda ben bu konuyla ilgili özel olarak tekrar mail attım Bulgaristan konsolosluğuna. Onunla ilgili de gelen cevabı listeye bitirelim. Mailleşmemizi okuyacağım size. Ben seyahat belgelerine ehliyetimi de ekledim. Fazladan kendim burada herhangi bir ehliyet vesaire yazmıyor ama ruhsatla kendi ehliyetimin fotokopisini ekledim buraya. Vize ücreti. Vize başvuru ücreti doksan avrodur.
on iki yaş altı çocuklar için vize ücretsizdir. Banka bilgileri, hesap numarası yazıyor. Ekrana veririz. Ancak güncelliğini her zaman teyit edin. Hesap sahibi, pasaportunuzda göründüğü şekilde adınız. Bununla ilgili de bir şey söyleyeceğiz. Amaç vize. Amaç kısmı vize olmalı. Dekonttaki. Lütfen ücretin önceden ödendiğinden ve ödeme belgesinin başvurunuza eklendiğinden emin olun. Başvurmadan önce, mailin başında sana verdiği tarihten önce bunların hepsini hazırlıyorsun. doksan avro dedik. Ben Ziraat Bankası'na yatırdım. on iki yaş altı çocuğu olanlar için ücretsiz. Hesap sahibi kısmı benim takıldığım. Pasaportunuzda göründüğü şekilde adınız. Benim harfimde Türkçe, Latin alfabesindeki Türkçe karakterlerden, noktalı harflerden biri var. Üsküdar'ın Ü'sü. Şimdi burada da diyor ki pasaportunuzda göründüğü şekilde adınız olacak hesap sahibi diyor. Tabii ben de takıldım şimdi burada. Ziraat Bankası'nda parayı yatırdıktan sonra dekontta adıma baktım. Urfa'nın U'su ile benim adım orada geçiyor. O harf. Şimdi ne olacak? Bir harf diye sorun çıkar mı? Belki çok pimpiriklisin diyebilirsin. E, yurt dışında bankacılık işlemlerinde adres kanıtı gibi şeylerde çıkıyor. Sorun çıkıyor. Burada çıkar mı çıkmaz mı bilemedim. Ben de Ziraat Bankası'ndaki memura dedim ki orada benim kayıtlı hesabım var zaten. Bireysel hesabım. Bu şeyi gösterdim maildeki yazıyı. Burada dedi sistemde böyle kayıtlı senin ismin dedi. Şey yapamam dedi. Sorun yok dedi. Ben de düşündüm. Acaba manuel olarak mı ödeme yapsaydım, makbuz doldurup şekilde alıcı ve yatıran kişinin bilgileri böyle bir şey doldurup yatırıyorsunuz ya, hani bir yere para yatıracağınız zaman bu şekilde formlar var öyle Ziraat Bankası'nda. Öyle yatırsam Üsküdar'ın Ü'sünü yazsam olur muydu? Yine aynı şekilde bayan sisteme girerken Urfa'nın U'suyla da girebilirdi yine. Bilmiyorum. Sonuçta ama bir Ziraat Bankası orası. Yurt dışındaki bir Ziraat Bankası. Doğru değil mi? İstesek yapılabilir. Yapılabileceğini düşünüyorum. Türk Bankası sonuçta orası. Bana göre önemli, size göre gereksiz olabilir bir detay. Bu İngilizce karakterle alınmış. Pasaporttakinin aynısı olmamış oluyor. Geri kalan her şey aynı. Verdim ben. Pembe olması lazım. Size bir şey veriyor. Ödediğinize dair. Onu götürüp koyuyorsunuz dosyanızın içine. Burada bir şey kalmadığına göre o zaman evrak listesinin de zaten sonuna geldik. Videomuzun da yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Kafamda kalan soru işaretlerini sordum mail ile demiştim. Bana ne cevap verildi, ben ne sordum, onunla ilgili mailleşmeme geçelim. Birinci maili okudum zaten. Bu cevap evrak listesi geldi bana. İkinci mailimi şimdi okuyorum. İnek araçla seyahat edeceğim. Araç tescilli resmi olarak eşimin adına kayıtlı. Eşim seyahat sırasında benimle olmayacak. Bu durumda araç tescili tek başına yeterli mi? Araç için vekaletname mi almam gerekiyor diye bir soru yönelttim ben. sekiz Ocak'ta öğlen attım. Evet, cevap geldi sekiz Ocak'ta. üç dakika içinde cevap geldi bana. Bak bu çok güzel bir şey. Sayın Bay, lütfen uygun gördüğünüz belgeleri gönderin. Büyükelçiliğimiz maalesef belge toplama sürecinde yardımcı olamıyor. Saygılarımla cevap. Tabii ben durur muyum? Yine Kafamda soru işaretleri var. Bir mail daha attım. Merhaba. Randevumun yapılıp yapılmadığını teyit etmek için yazıyorum. Ve yakın gelecekte başka bir boş pozisyon varsa lütfen bana bildirebilir misiniz? Mevcut takvime göre yakın gelecekte boş yer var mı? Teşekkürler Yunus dedik. İsmimi soy ismimi yazdım. Niye ismimi soy ismimi yazdım? Bana randevu veriyor. Hiçbir şekilde isim soy isim almıyor. Benim şimdi buradaki mesajlaştığım mail düzgün bir mail adresi. İsmim soy ismim yer alıyor. Profilimde de yine ismim yazıyor. Çoğu insanın böyle değil. Saçma sapan mail adresleri var çoğu insanın. Crazy, Serseri, Vitek Honda vesaire böyle mail adresleri var. Şimdi oradan yazmış olsam ben benim randevumu Honda Vitek ya da Crazy Serseri altmış yedi mi randevu aldı diye orada yazacak. Bu da bana saçma geldi. Zaten bunun konuyla ilgili de komik bir şey yaşadım. Multicom'dan gittim. Hard disk aldım. Benden telefon numarası falan istemişti. İşte ben de kendi kayıtlı telefon numaramı gösterdim. Kendi numaram Karadağ turist hattı diye ben kaydetmişim. Numaramı aslında yazsın diye gösteriyorum. Benim ismim soy ismim gitmiş kendi numaram diye yazmış. Adı soyadı kısmında kendi numaram yazıyor. Eve geldikten sonra fark ettim. Bu çok önemli aslında. Niye? Turist olarak burada yer alanlar turist tax return, vergi iadesi almak istedikleri zaman orada ismi kendi numaram diye yazarsa, pasaportta da ismi Ahmet yazıyorsa alamazsın. Muhtemelen alamazsın. O yüzden bunu da belirttim özellikle. Bu mailimi de on üç Ocak'ta on beş yirmi sekizde attım. on üç Ocak'ta on beş otuz ikide yine cevap geldi. Hızlı bir cevap. Sayın Bay, randevunuzun gerekli belgelerin listesini ve ilgili tüm bilgileri içeren bir e-posta gönderdiğimiz anda planlandığını bildirmek isteriz. Mevcut randevulara gelince şu anda Şubat ortasında pozisyonlarımız açık. Saygılarımla. Yani bana diyor ki gerekli belgelerin listesini sana gönderdiğimiz anda planlandığını bildirmek isteriz. Benim onu anlamamı bekliyor şu anda burada. Ben de anlamadığım için zaten mail attım. Anlaştık. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu süreç böyle geçti. Vizem geldiğinde de fırsat bulursam yine videosunu çekerim. Beni dinleyip izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Son kez belirtmek istiyorum. Burada paylaştığım bilgilerin hiçbiri resmi bir bilgi değildir. Yoruma açıktır her zaman. Resmi son bilgileri her zaman kendi kaynağından alın. Bu videoyu izledikten bir saniye sonra bile seyahate çıkacak olsanız tekrardan mailinizi, kendi mailinizi atın. Gerekli evrakların listesini isteyin. Ondan sonra evraklarınızı hazırlamaya başlayın. En azından elinizde kanıtınız olur. Şimdi benden aldığınız bir bilgiyi kanıt olarak sunamazsınız tabii ki. Sorumluluk kabul etmiyorum. Sorumluluk reddimizde yapalım. Orada herhangi bir sorun yaşarsanız mail attığınız için bakın siz bu belgeleri istediniz, ben de getirdim diyebilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.